Gel babaannem gel yavaş.
Oğlum orada kendini bilmez yatarken ben duramam ki. Niye getirdin beni eve kızım?
Babaanneciğim bir faydamız olsa tamam kalalım da. Yok ki. Bak hem Ayşe ile Mehmet de zebil oldular dükkanda. Hadi babaannem gel. Hadi.
Mine, babam bu haldeyken kendine gönderirler mi ki hapse?
Keşke bilsem babaannem. Bilmiyorum ki.
Nasıl iyileşecek benim oğlum?
Hadi gel babaannem.
Bana bakın. Azıcık bekleyin, ben hemen gidip geliyorum, tamam mı?
Bırakmayacağım bizi ha, bırakmayacaksın ha.
Bırakmayacağım, 2 dakikaya geliyorum. Tutuşun el ele. Hah, tut oğluşumun elini. Kaybolmayın bir yere.
Atış. Atış. Bekleyeceğiz.
Mine, kızım sen hiç eve girmeden git Ayşe'yi al da gel. Hele yüzsüze tüh! Sen daha hangi yüzle geliyorsun buraya?
Hop hop! Sen kimin evinden kimi kovuyorsun bakayım?
Defol dedim.
Allah'ın cezası.
Bana bakın kızlar. Bu evde durmanıza izin verdiysem sırf kardeşimin yüzü suyu hürmetine. Ama artık yeter. Benim de sabrım bir yere kadar.
Bak hala konuşuyor ahlaksız, yürü git hadi yürü.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bu evin tapusu bende, tapusu unuttunuz galiba. Size 2 gün mühlet. Pılınızı pırtınızı toplayın, defolun gidin evimden.
Ya sende şu kadarcık utanma yok mu be?
Var canım ama sana harcayamam. Boşaltacaksınız evimi. Oğluşumla kardeşimle ben oturacağım bu evde.
Zor oturursun.
Görürsün.
Babaanne bırak, bulaşma şu pisliğe. Tuğracan bizim canımız canımız. Sana verir miyiz hiç?
Anasıyım lan ben onun. Kanun nizam benim yanımda.
Mahkeme o çocuğu sana verir mi acaba?
Mahkemede görüşürüz canım. Çatır çatır alacağım oğluşumu.
Hadi be sen de.
Gel babaanne.
Ulan aslan. Hele bir oyun çeviriyor ol. Allah'ım ne olur kavuştur artık beni çocuğuma ya.
Nerede bu park ya?
O ne demek ya? Şaka mı bu? Ne demek Taylan her şeyi Selen'in üzerine geçirmiş? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Aman yarabbim. Ya tamam onu anladık. Bir şey yapamıyor muyum? Allah seni kahretsin Selen!
Ay ben hiç iyi değilim. Elim ayağım çekiliyor Hale. Hale bana bir su getir.
Asıl ben iyi değilim anne, sus!
Kızım ne yapacağız biz? Ömer de gitti, ne yapacağız?
Anne kapa çeneni! Kapa!
Ne yapacağız biz Allah'ım?